Lazy ikili sinema koltuğumuz. Bu koltuğumuz son model bir koltuğumuzdur. Oturakta, sırtta ve kolda güzel çizgilere sahiptir. İki tane de şu şekilde bir kırlenti olacaktır. Lazy'nin konsol bölümünde güzel bir saklama kabini, onun hizasında bardağımızı ve tabağımızı koyabileceğimiz bir tepsi, iki tane de bardaklık bölümümüz mevcuttur. Açılır kapanır. Lazy'nin diğer sinema koltuklardan farkı mekanizmasıdır. Tilting Space veya da Zero Gravity olarak adlandırmış olduğumuz bir mekanizmaya sahiptir. Ayak açılırken sırtı senkron bir şekilde yatar, duvara 15 santim mesafede çalışır, ayak ise daha daha yukarıda olarak güzel bir konuma getirir. Hareketli başlık sayesinde tavanı izlemem ilk başta yükselir, sonra açıyı değiştirerek televizyonumu izlemeye devam ederim. Lazy koltuk üzerine düşünülmüş mimari, ergonomi ve tasarım anlamında üzerine düşünülmüş keyifli, konforlu bir sinema koltuğudur.